Sen aradığından beri içim rahat değil. Ne oluyor? Neden Taner'den şüpheleniyorsunuz?
Elif, kesin bir şekilde öğrenelim, sana söyleyeceğiz, merak etme.
Taner ne oldu? Kaza mı yaptın? İyi misin?
Önemli bir şey değil Elif. Pınar Hanım sağ olsun yardımcı oldu.
Merhaba Pınar. Merhaba.
Buyurun geçelim şöyle. Buyurun.
Abi ben hemen geliyorum.
Tamam.
Elif, bunun seninle bir alakası yok.
Pelin. Birdenbire bu gözaltı ne? Bir şey mi buldunuz?
Evet, e, cinayet gecesine dair elimize bir delil ulaştı. Ama Elif, benim gitmem gerek.
İyi misin?
Sen mi soruyorsun bunu bana?
Elif. Bir dinle.
Ömer. Bir bakar mısın abi?
Ben sana her şeyi itiraf ettim Ömer, biliyorsun. Evden kimsenin haberi yok. Ben o akşam arkadaşımlaydım. Pınar'la yani. Sorarsanız bana benim için tanıklık eder.
Buyurun avukat bey.
Devam edin lütfen.
Taner Bey de cinayet gecesi buluştuğu arkadaşından bahsediyordu. Nerede buluştun arkadaşınla?
Otelde. Taksim'de bir otel. Bu... Adını hatırlamıyorum şu an.
Olay gecesi tam olarak neredeydin?
Biz Kandilli'deydik, sahilde.
Bakar mısın?
Dinliyorum.
Neden benim ailemi taktın? Özellikle mi yapıyorsun?
Taktın mı? Delil ya da tanık olmasa nasıl tutup getirelim buraya?
Benim ailemden hiç kimse katil değil.
Verilmiş bir hüküm yok. Soruşturuyoruz.
Ya tam bir şeyler yoluna girdi diyorum. Artık biz Ömer'le birbirimizi anlayabiliyoruz diyorum. Benim kendimi ona anlatmama gerek yok, onun da bana. Aramızda kapalı kapılar kalmadı diyorum. Sen hop birini tutukluyorsun ailemden.
Elif tutuklama falan yok. Bir gözaltı süreci yaşıyoruz.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Kaçak dövüşmek, söylediklerimi duymamak artık sende bir alışkanlık haline geldi. Bambaşka bir adam var karşımda. Ben bu Ömer'i tanımıyorum.
Bana niye bu kadar kızıyorsun anlamıyorum ki. Bir yemeğe gelmediğim için mi?
Elif.
Seni yakınlarınla baş başa bırakayım.
Allah Allah ya. Ne oldu? Niye aldılar Taner'i apar topar? Bir bilsem.
Evren geldi değil mi? Sen arayınca hemen haber vermiştim.
Evet evet geldi. Sağ ol.
İyi.
Bitti mi abi seninki?
Bitti bitti. Ne dedi Taner o gece neredeymiş?
Taksim'de bir oteldeyim dedi.
Ha, ifadeler birbirini tutmuyor oğlum. Yoktum Çınar'ın Taner. O gece birlikte olabilirler. Ama aynı şeyi söylemiyorlar.
Bitti mi? Ben gidebilir miyim artık?
Seni biraz daha misafir edeceğiz Taner Bey kardeşim. Senin araban nerede? Evin garajında bulamadık da.
Şirket otoparkı. Neden soruyorsunuz?
İncelememiz lazım. Evin iş yerinde araştırma yapılacak.
Ben hiçbir şey yapmadım. Defalarca anlattım size. Ben o akşam Pınar'la birlikteydim.
E o zaman korkacak bir şey de yok. Değil mi güzel kardeşim? He? Neyse. Sen biraz istirahat et. Biz de işlerimize bakalım.
Ömer. Ömer yemin ediyorum, yemin ediyorum o cinayetleri ben işlemedim. Ahmet Bey'i ben öldürmedim, sana yemin ediyorum.
kırk beş dakika ne yaptın?
Hangi kırk beş dakika?
Sibel öldürülmeden önceki kırk beş dakika.
Ömer, Sibel'i hayatımda hiç görmedim. Fotoğrafını göstersen oradan bile tanımam. Onları ben öldürmedim. Allah belamı versin ben öldürmedim.
Tamam. Masumsam da ortaya çıkar. Sakince bekle, tamam mı?
Tamam.
Taner nerede? Gitmiyor muyuz?
Taner bir süre daha burada kalacak. Soruşturma devam ediyor. Burada beklemenize gerek yok. Gitseniz daha iyi olacak.
Bir dakika. Devam eden neymiş? Bize de söyleseniz de öğrensek.
Kesinleşmiş bir şey yok. Bir gelişme olursa biz size haber veririz.
Aslı'yı da aynen bu ifadelerle burada sefil ettiniz. Ama sonunda gerçek ortaya çıktı. Taner için de aynısı olacak. Çünkü babamı Taner öldürmedi. Ama bu defa da gazetelere düşerim, dava açacağım. Çünkü kimsenin ailemin huzurunu kaçırmasına izin vermem.
Elif, gidelim mi? Evren zaten Taner'in yanında. Bizim burada bulunmamızın hiç kimseye bir faydası yok.
Levent Bey çok haklı. Burada kalınca da sonuç değişmiyor. Taner nasılsa gelir sabah eve. Memur Bey.
Ömer Bey komiserdir.
Komiser Bey. Taner'le ilgili bir gelişme olursa lütfen bana haber verin. Aile adına her şeyle ben ilgileniyorum.
Şuna var ya fena gıcık oluyorum ha.
Aynen abiciğim. Kadın olmasa alacağım façasını aşağı ama.
O değil, şu yanındaki kıl kuyruk herif var ya ona.
Ha sen şu yakışıklı Denyo'yu diyorsun. Alış abicim bu manzaralara. Senin vazgeçtiğin başkasının hazinesidir.
Ya oğlum saçma sapan şu Twitter laflarıyla bana ders falan vermeye çalışma.